Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu sevgili öğrencilerim, merhabalar hepinize. 2021-2022 eğitim öğretim yılının ikinci dönem, ikinci yazılı sınavlar yaklaştı. Bu vesileyle ben yine sizler için okullarınızdaki sınavlarda, Arapça sınavlarınızda başarılı olabilmeniz için hazırlık yazılı, Arapça yazılı sınav hazırladım. İnşallah bu yazılı sınavımız sizlerin okullarınızdaki Arapça sınavlarınızda başarılı olmanıza vesile olur. Dua ve temennisiyle sınavımıza başlayalım sevgili öğrenciler. İmam Hatip Lisesi 2021-2022 eğitim öğretim yılı 2. dönem Arapça 10. sınıf 2. yazılı soruları. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci sorumuzda sevgili öğrenciler, aşağıdaki cümlelerin tanımına uygun kelimeyi parantez arasında kelimelerden seçerek karşısındaki boşluğa yazınız. Birinci sorumuzda cümle bilgimizi, cümle tercüme yeteneğimizi ölçmek için böyle bir soru sordum. Bu cümleleri tercüme edeceğiz, okuyacağız, tercüme edeceğiz ve cümleye karşılık gelen ibareleri buradan seçeceğiz. Birinci cümlemizde ruknun min erkanil hacci yekûnul havlel ka'beti seb'a merrat. Ruknun bir şarttır. Min erkanil hacci. Haccın şartlarından bir şarttır. Yekûnu olur el havlel ka'beti, Kabe'nin etrafında olur. Seb'a merrat. Cümleyi topladığımızda sevgili öğrenciler, Kabe'nin etrafında olan, 7 kez olan hac şartlarından bir şarttır diyor. Nedir bu? Burada doğru cevabımız sevgili öğrenciler, tabii ki tavaf. Et-tavafu. Buraya ne yapacağız? Et-tavafu, tavafı yazacağız. Yazalım inşallah. Evet. Et-tavafu. Doğru cevabımız budur. İkinci cümlemize bakalım. Eşşe'airu leti yekumul haccu biha fi Mekketel mükerremeti. Eşşe'airu leti, şe'air Mekke'de hac için yapılan ibadetlere söylenen bir tabirdir. Şeair, elleti o şeair ki, o şeair, o ibadetler ki, aslında eşşeair nişane, belirti anlamında olmakla birlikte buradaki anlamı sevgili öğrenciler Mekke'de hac için yapılan ibadetler anlamındadır. O ibadetler ki yekum hac, hacı yapar, hacıların yaptığı ibadetlerdir. Biha orada fi Mekketel mükerremet, yani Mekke-i Mükerreme'de hacıların yaptığı ibadetlerdir. Burada ne var? Menasikun var değil mi? Menasikte nedir sevgili öğrenciler?
Hacıların yaptığı ibadetlerin tümüne verilen isimdir. O zaman buraya menasik yazıyoruz. Yazalım. Evet, menasik, şeair, aslında bunlar eş anlamlıdır sevgili öğrenciler. Üçüncü cümlemize bakalım. Raculun yezhebu ila Mekke'te min eclil kıyami bil hacci ve yelbesu thiyabel ihram. Raculun bir adamdır, bir şahıstır, bir kişidir. Yezhebu ila Mekke'te min eclil kıyami bil hac. Hac kıyamı, hac yapmak için Mekke'ye giden şahıstır. Ve yelbesu thiyabel ihram, ihram elbiseleri giyen şahıstır. Evet, hac yapmak için Mekke'ye giden ve ihram elbiseleri giyen şahıstır, adamdır. Buna ne diyoruz? El-haccu yani hacı diyoruz değil mi? Yani hac vazifesini yapan kişi anlamında. İsmi fail. Evet, hacı. El-haccu doğru cevabımızdır. Evet. Bunu da buraya alalım. Dördüncü cümlemize baktığımızda aletun kebiratun yestahtimuhel huccacu min eclis sefer ila Mekke. Aletun kebiratun büyük bir alet, büyük bir araç diyelim buna. Büyük bir alet hem araç manasında da kullanılıyor. Aletun büyük bir araçtır. Yestahdimuhel huccac, hacıların kullandığı büyük bir araçtır. Min eclis seferi ila Mekke. Mekke yolculuğu için hacıların kullandığı büyük bir araçtır. Burada ne kaldı? Et-tairatu kaldı değil mi? Buraya da et-tairatu yazıyoruz. Evet. Uçak anlamında. Birinci sorumuzu çözmüş olduk sevgili öğrenciler. İkinci sorumuza bakalım. Altı çizili fiilin yerine parantez içindeki fiillerden hangisinin gelmesi uygundur? Evet, burada bir cümle var. Cümlenin altında bir fiil çizilmiş. Bu fiilin yerine buradakilerden hangisi gelecek bakalım. Önce cümleyi bir okuyalım. El hedefu mine savmi huve en yuhissel egniyâ'u bil fukarâi vel muhtacine. Evet. Ne diyor burada? El hedefu min savm. Oruçtan amaç, oruçtan maksat, orucun hedefi huve odur ki en yuhissel egniyâ'u zenginlerin hissetmesidir. Bil fukarâi vel muhtacine. Fakirleri ve muhtaçları hissetmesidir. O zaman burada yuhisse Fiiline gelecek olan buradaki parantez arasındaki fiillerden hangisi? Bir bakalım. Ferava, ferava farz kıldı demek olmaz. Tenavele yedi olmaz. Yeş'uru hissediyor. Evet. Yuhissu yeş'uru hissediyor. Doğru cevabımız sevgili öğrenciler. Doğru cevap yani bunun yerine gelebilecek olan fiil diyelim. Nedir? Yeş'uru fiilidir. Evet. Teavvede ala ise alışkanlık haline getirdi, huy haline getirdi gibi anlamlara gelen bir fiildir. Doğru cevabımız yeş'uru olacak. Şimdi geldik üçüncü soruya. Boşluğa parantez arasındaki tabirlerden hangisinin gelmesi uygundur? Burada el ibnu oğul, el ebu baba, oğul ve baba arasında geçen bir diyalog var. Oğlu ne diyor? Limâzâ sennu'tihu zekâtel fıtri ya ebi. Babacığım, fıtır sadakasını niçin ona vereceğiz? Ona. Bakın hu geldi burada. Bizim için önemli bir ipucudur. Hu yani vereceğimiz kişi kim? Erkek. Erkek. Niçin ona vereceğiz? Baba ne diyor? Nokta nokta. Raculun acuzun yaşlı bir adamdır ve muhtacun ve muhtaç bir adamdır. Evet, baktığımızda li enneke. Arkadaşlar limaza ile sorulan soruların cevabı li enne ile başlar. Çünkü burada sebep soruyor. Burada çünkü li enne çünkü demek. Li enneke çünkü sen. Olur mu? Ha, olabilir. Gramer açısından olur. Ama yukarıdaki cümleyle bağlantılı olduğundan dolayı hu üçüncü şahıs zamiri var orada. Çünkü sen diyemeyiz. Olmaz. Li enneke çünkü sen raculun acuzun yaşlı bir adamsın diyemez. Çünkü burada niçin ona vereceğiz babacığım diyor fıtır sadakasını. Bu olmaz. Li enneni çünkü ben yine olmaz yukarıdaki cümleyle anlam bağı olarak. Li enneha çünkü o. Bakın üçüncü şahıs geldi müennes olabilir. Bu olabilir ama burada sen nu'tiha deseydi bu olabilirdi. Hu geldiği için bu da olmaz sevgili öğrenciler. Veya burası imraatun acuzetun olsaydı bu olabilirdi. Bakın burada li ennehu geldi. Bak zamir uygunluğu olarak da çünkü o raculun acuzun ve muhtacun. Çünkü o yani o erkek yaşlı bir adam ve muhtaç bir adamdır anlamındadır. Doğru cevabımız sevgili öğrenciler. Buraya li ennehu'yu yazacağız.
Dördüncü sorumuza baktığımızda aşağıdaki kelimeleri karışık olarak verilmiş olan kelimeleri düzenleyerek anlamlı bir cümle haline getiriniz. Evet, aşağıda karışık olarak şu fazladır. Aşağıda karışık olarak verilmiş olan kelimeleri düzenleyerek anlamlı bir cümle haline getiriniz. Bakın yetekevvenu oluşur. Erkanu şartlar. El İslamu İslam min dendan hamsetu 5. O zaman ne diyeceğiz? İslam 5 şarttan oluşur. İslam 5 şarttan oluşur. Yani bak önce yetekevvenu ile başlayabilir cümle veya el İslam'la da başlayabilir. Yani şu şekilde de diyebiliriz. El İslamu yetekevvenu min hamseti erkan da diyebiliriz. Yetekevvenu el İslamu min hamseti erkanda diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Burada biz ne diyelim? El İslam'la başlayalım. El İslamu, El İslamu, El İslamu, evet, yetekevvenu, yetekevvenu oluşur. Neden? Min hamse. Evet, şöyle yapalım. Hamseti erkan. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet. İslam 5 şarttan oluşur. Doğru cevabımız bu şekilde olacak. Beşinci sorumuza bakalım. İki gruptaki zıt kelimeleri eşleştir. Rakamları zıt anlamı olan isimlerin boşluğuna yazınız. Yani burada iki grubumuz var. Yukarıda ve aşağıda iki zıt anlamlı kelimeler. Bu rakamları buraya yazacağız. Bakalım el ahiratu son demek. Bunun zıt anlamına baktığımızda el ula uygun olandır. Buraya bir numarayı yazacağız. Zıt anlam budur. Karakterle yazalım. Bu ikinci kelimemize bakalım. Grubun, grup yani batış anlamında. Doğuş bakalım şurugun. Doğru, bunun zıt anlamı şurugundur. 2 numarayı da buraya yazıyoruz. Üçüncü kelimemize baktığımızda el yeminu sağ demek. Solu bulacağız. Hemen altında el yesaru 3 numara. Dörde bakalım halfe arka demek. Ön bulacağız zıt anlamı. Ön, el emame Emame, buraya da 4 numarayı yazdık. Beşincisinde kalilun az demek. Hemen altında zaten kefirun 5. Beşinci sorumuzun cevabı da bu şekilde olacak sevgili öğrenciler. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki Arapça tabirlerin Türkçe anlamlarını altına yazınız diyor. Bakalım A şıkkında tezkiratüs seferi, yani yolculuk bileti, seyahat bileti anlamlarındadır. Hemen yazalım buraya. Seyahat veya yolculukta yazsak olur, yanlış olmaz. Seyahat, evet, bileti. Hemen şöyle şunu seyahat. Evet. Mahattatul hafilat, otobüs durağı. Otobüs durağı. Muthafun müze. Cevazus sefer, pasaport demek sevgili arkadaşlar. Pasaport, pasaport. Evet. Şira, bu da vize demek. Vize. Altıncı sorumuzda bu şekilde tamamladık. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki diyaloğun Türkçe tercümesini yapınız. Faize ve Neriman isimli iki kişinin konuşması var burada. Bakalım Faize ne diyor? Setebde'ul udletu sayfiyyetu ba'de yevmeyn ila eyne setusafirin. Neriman'a soruyor. Setebde'ul udletu sayfiye, yaz tatili başlayacak. Ba'de yevmeyn, iki gün sonra yaz tatili başlayacak. İlâ eyne setusafirin, nereye gideceksin? Nereye seyahat edeceksin diyor Neriman'a. Neriman ne diyor? Se usafiru ilel Cezayir. Cezayir'e gideceğim. Cezayir'e seyahat edeceğim. Faize soruyor. Limâzâ setusafirine ilel Cezayir? Niçin Cezayir'e gideceksin? Neriman, li'enneni uridu en a'rife hayatel cezairiyyine ve thekafetehum ve ezural emakinel cemilete hünake. Güzel. Çünkü ben istiyorum, uridu en a'rife, tanımak istiyorum. Hayatel cezairine, Cezayirlerin hayatını tanımak istiyorum. Ve thekafetehum, ve onların kültürlerini tanımak istiyorum. Ve ezural emakinel cemilete hünake, oradaki güzel yerleri görmek istiyorum diyor sevgili öğrenciler. Bunların Türkçelerini buraya yazmadım. Videoyu geri sardırıp tekrar dinleyebilirsiniz. 8. soruya bakalım. Boşluklara listedeki uygun olan sayıları yazınız. Buraya boşluklara sevgili öğrenciler bu listedeki uygun olan sayıları, tabii ki parantez arasındaki rakamları referans alarak Evet. İnde Semira, Semira'nın var. Ne var? Decaceten tavuğu var. Bak ama kaç? 13 değil mi? Buradan 13'ü bulacağız. Kuralımız neydi? Temyizi müennesse mürekkep sayılardan birler basamağının birler basamağı müzekker olacak, zıt olacak. Yani biz burada selaseye bakacağız. Selafe. Selafe aşrateye bakacağız. Selafe aşrate burada sevgili öğrenciler. Selafe aşrate doğru cevabımız burada. Bunu buraya boşluğa yazacağız arkadaşlar. Selafe aşrate. İkinciye bakalım. Fis saffi sınıfta var. Daliben öğrenci. Bakın müzekker geldi. Kaç tane? 15. O zaman 5 ne olacak? Müennes olacak. Yani hamsete aşrateye bakacağız. Hamsete aşara düzeltiyorum. Hamsete aşaraya bakacağız. Doğru cevabımız burada. Bunu yazacağız sevgili öğrenciler. 9. soruya baktığımızda resme uygun cümle hangisidir? Resimde gülen bir bebek var. Bakalım A şıkkında yeş'uru bil kaliki, yani endişe hissediyor. Bu olamaz. Yusaidul yetama, yetimlere yardım ediyor. Bu da olamaz. Yezuru darel acezeti, yani yaşlılar yurdunu günümüzde kullandığımız ifadeyle huzur evini ziyaret ediyor. Bu da olamaz. Yedhakul tıflu, yedhakut tıflu, bebek gülüyor. Doğru cevabımız burası arkadaşlar. Evet. 10. ve son sorumuza geldik. Boşluklara uygun cevabı seçerek yazınız. Minel hulefâir raşidin. Hulefâ-i raşiddendir. Bakalım. Süleymanu Kanuni. Kanuni Sultan Süleyman. Evet, edeben üzerini çizmeyelim. Şöyle çarpı koyalım. Bu olamaz. Hulefâ-i Raşid'den değildir. Harun Reşid olamaz. Muhammedül Fatih, Fatih Sultan Mehmet olamaz. Ebu Bekri Sıddık, doğru cevabımız burası. Hulefâ-i Raşid'dendir. İkinciye bakalım. Asimetu Mısır. Mısır'ın başkenti. El İskenderiye değil arkadaşlar. Dimeşk değil, Şam.
Evet, El-Kahira doğru cevabımız. Mısır'ın başkenti El-Kahira'dır. Et-Duha değil. Evet sevgili öğrenciler, 10 sorudan oluşan hazırlık Arapça sınavımızı bu şekilde nihayetlendirdik. Ben hepinize okullarınızdaki bütün sınavlarınızda muvaffakiyetler diliyorum, başarılar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İlel liqa fi emanillah.